Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Bugün sizlere kendinizi nasıl daha değerli hissedebilirsiniz, değerlilik duygusunu nasıl arttırabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şimdi kendini değerli hissetmek bir uçsa, kendini değersiz hissetmek başka bir uç. Bunu, e, sıfır ila yüz arası bir cetvel gibi düşünebilirsiniz. Aslında hepimiz kendimizi belli bir derecede değerli hissediyoruz. Ve belli bir derecede daha fazla değerli hissetme ihtiyacımız var. Bu bağlamda bakılınca biz buralarda bir yerlerdeyiz. Sıfırda ya da yüzde olduğumuz zaman ancak manideki bir insan ya da narsistik kişilik bozukluğu olan bir insan yüzde hissedebilirken, yüze yakın hissedebilirken belki çok ağır bir depresyondaki kişi sıfıra yakın hissedebilir. Aslında dediğim gibi çoğunluk ortalarda bir yerlerde. Ve bu anlamda ben kendimi değersiz hissediyorum, nasıl değerli hissedebilirim demek yerine ben kendimi daha değerli hissetmek istiyorum, ben kendimi yeteri kadar değerli hissetmiyorum diye düşünüp buna göre hamleler yapmak, buna göre kendimizi anlamak en önemli püf noktalardan biri. Eğer kendimizi biz aşırı değersiz hissediyorsak, bu aşamada olduğumuzu zannediyorsak ve bu aşamaya gelmemiz gerektiğini düşünüyorsak işimiz çok zorlaşır. Oysa ki genellikle biz bu aşamada değilizdir, buralarda bir yerlerdeyizdir. İstediğimiz zaten kendini aşırı beğenmek değildir, biraz daha iyi olmaktır. Bu videoyu olabildiği kadar işlevsel, olabildiği kadar kendinize uyarlayabileceğiniz bir şekilde hazırlamaya çalıştım. Değersizlik şeması dediğimiz bir şey var. Yani birçok insanda bilinçaltlarında değersiz olduklarına dair bir şema, bir algı vardır. Ve bu aslında hepimizde vardır. Fakat kimimizde çok daha fazladır, sıkıntı yaratacak düzeydedir ve bu genellikle uykudadır. Bazen bir olay olur, biz buna tetikleyici diyoruz. Bu olayla beraber değersizlik duygumuz ortaya çıkar. Bu olay genellikle anlamsız bir olaydır. Bazen bir arkadaşımız mesajımıza dönmeyi unuttuğu zaman demek ki değersizim ya da bana değer vermiyor, bana değer verseydi mesajıma cevap verirdi gibi düşünceler içerisine girebiliyoruz. Oysa ki gerçekte sadece mesajı görmeyi unuttu. Bu aslında bizim kişiselleştirebileceğimiz bir olay değilken temelde değersizlik şemamız varsa bu olayla aktive olabilir. Yine fark etmenizi istediğim önemli bir konu var. Olayın çok önemi yoktur. Durumun çok önemi yoktur. Duruma bizim yüklediğimiz anlamlarla beraber bizde olumlu ya da olumsuz intibalar yaratır. Bu anlamda önemli olan olay değildir, bizim duygu ve düşüncelerimizdir. Şimdi ben bu değersizlik duygusunu çok fazla inceledim. Yani insanları gözlemledim. Hayatta çok iyi noktalara gelmiş, çok zengin, çok eğitimli, çok kariyerli ya da çok güzel, dünya güzeli seçilmiş insanlar kendilerini değersiz hissedebiliyorlar. Ya da tam tersi hayatları istedikleri gibi gitmediği halde ya da herhangi bir takdir toplamadıkları halde ya da bir şekilde bir işlere imza atmamış oldukları halde kendilerini çok değerli hisseden, iyi hisseden ve etrafında ona değer veren insanlarla birlikte olabilen insanlardır.
Bu anlamda fark etmenizi istediğim bir şey var. Sizin kendinizi değersiz hissedip hissetmemeniz dış koşullardan bağımsızdır. Ve siz hayatta nereye gelirseniz gelin, hangi hedefinizi gerçekleştirirseniz gerçekleştirin, sizde bir değersizlik problemi varsa dış koşullar sizden bu duyguyu alamaz. Ayrıca bazı insanlar siz hayatta belli bir yerlere gelirken, başarılı olurken, birçok insan kıskanacağı bir hayat yaşarken o değersizlik duygusuyla çabaladığınızı fark ederlerse sizi oynayabilirler. Yani size bir tür psikolojik şiddet uygulayabilirler. Sizdeki değersizlik duygusunu ortaya çıkartarak sizi manipüle edebilirler. Bu anlamda kendinize haksızlık etmeyi bırakıp nasıl kendime daha fazla değer verebilirim diye düşünmek en doğrusu. Buna verebileceğim en iyi örnek şu: okumak cahilliği arttırır diye çok sevdiğim bir söz var. Gerçekten çok kitap okuyan, kendini geliştiren insanlar dünya üzerinde öğrenilmesi gereken o kadar çok şey var ki bunları fark ede fark ede kendilerini bilgili hissetmek yerine kitap okudukça daha cahil hissederler. Aslında bu çok güzel bir şeydir değil mi böyle anlatıldığı zaman? Diğer adamsa kendini geliştirmiyor, bir şeyler okumuyor ve her şeyi bildiğini zannediyor. Buradaki ters bağlantıyı fark etmenizi istiyorum. Aslında yapmamız gereken şey basit. Kendimize değer vermeyi öğreneceğiz ve bize değerli davranan, değer veren insanlarla birlikte olacağız. Bize saygısızca davranan, istediğimiz gibi davranmayan insanları sistemimizden çıkartacağız. Bu kadar basit. Aslında değer dediğim zaman, değerli hissetme dediğim zaman ben kavramsal bir zorluk yaşıyorum. Kavramsal zorluğumun nedeni şu. Aslında biz hepimiz insanız. Hiçbirimiz birbirimizden üstün ya da aşağı değiliz. Banka hesabımızda ne kadar paramızın olduğu, sosyal medyada kaç takipçimizin olduğu, boyumuzun ne kadar uzun, ne kadar kısa olduğu, ne kadar güzel ya da çirkin olduğumuz, ne kadar dostumuzun olup olmadığı, ne kadar kitap okuduğumuz, hangi eğitimleri aldığımız, hangi mesleğe sahip olduğumuz, bunlar bize iyi gelebilir fakat bu bizim bir diğerine üstünlüğümüzü sağlamaz. Eğer biz insan ilişkilerinde hiyerarşik bir bakış açısına sahipsek, yani birine bizden daha başarılı olduğu için saygı duyuyorsak, bu durumda biz aslında kendimize yeteri kadar başarılı olmadığımız için saygı duymadığımız anlamına gelir. Bu hiyerarşinin içinde bulunduğumuz müddetçe bir yerlerde değerli, bir yerlerde değersiz hissedeceğiz. Bu zihin yapısından çıkmak çok kolay bir şey değil. Ama oturun lütfen bunu düşünün. Eğer sizde bu tip bir sınıflayıcı bakış açısı varsa aslında siz kendinizi değersizliğe mahkum ediyorsunuzdur. Bir insan neye göre değerlidir? Genel kavramlarda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bir kişiye talep varsa o talep, o ilgi, ısrar yoğunsa o kişi değerlidir diyebiliriz. O kişi eğer diğerlerine göre öncelikliyse, ilk aranan, ilk davet edilen kişi ise değerlidir diyebiliriz. Yani toplumsal algıda böyle bir şey var. Aynı şekilde çeşitli kıyaslarda sürekli siz kazanıyorsanız, diğer insanlar tarafından sıklıkla onay alıyorsanız değerli olduğunuzu zannedebilirsiniz ya da algılayabilirsiniz. Ortalama değerlilik algısı toplumda bu şekildedir. Ama bana göre esas anahtar kelime öncelik verilen olmak, öncelikli olmak. Şimdi bu durumda kendinize şunu sormanızı istiyorum.
Ben kendime değer veriyor muyum? Kendime ne kadar değer veriyorum? Bu soruyu sordunuz. İkinci soru, bence değer vermek ne demek? Bunu nasıl anlayabilirim? Ben birine değer verdiğimde nasıl davranıyorum? Değer verdiğim insanlara ben ne yapıyorum? Değer verdiğim insanlara davrandığım gibi kendime davranıyor muyum? Eğer değer verdiğim insanlara davrandığım gibi kendime davransaydım şu an hayatımda neleri değiştirirdim? Neleri öncelik alırdım? Az önce öncelikli olmakla değerli olmak çok benzer şeylerdir demiştim. Şimdi siz kendinizi öncelik alıyor musunuz? Eğer siz kendinize öncelik almıyorsanız nasıl diğerleri sizi öncelikli yapabilir? Nasıl size öncelikli davranabilir? Çoğu insan daha değerli hissedebilmek için herkese ilgi gösteriyorlar. Değerli hissettiriyorlar. Karşılığında değerli olduklarını görmek istiyorlar. Onlardan aynı tavrı bekliyorlar. Fakat sürekli başkalarının sorunlarıyla ilgilenirseniz, kendinizi ihmal ederseniz, etrafında ben kendime değer vermiyorum, ben kendime öncelik almıyorum demiş olmaz mısınız? Peki siz kendinize değer vermezken, hani ortada bir ürün varsa ürünün sahibi kendisi sizsiniz ve yeteri kadar değer vermiyorsunuz. Neden diğerleri bu ürüne değer versin? Siz kendinize öncelik yapmadan diğer insanlar size öncelikli davranmaz. Öncelikli olmanın en önemli anahtar kuralı şu: emek ve zaman. Ben her zaman bu şekilde bakarım. Yani ben bütçemi, çabamı, vaktimi en çok kime ayırıyorum? En çok neye ayırıyorum? Ben bunu kendime ayırıyorsam eğer öncelik benimdir. Bunu çocuğuma ayırıyorsam öncelik çocuğumdur. Arkadaşlarıma ayırıyorsam öncelik arkadaşlarımdır. Emeğinizi ve zamanınızı neye yatırıyorsunuz? Ve bunları nasıl kendinize geri döndürebilirsiniz? Kendinizi öncelikli hissetmek istiyorsanız öncelikle kendinize emek ve zaman yatırımı yapmalısınız. Şimdi eğer siz kendinize değer verirseniz, kendinizi öncelikli bulursanız, bu durumda birilerini kaybetmekten çok korkmazsınız. Onlar sizi kaybetmekten korkar. Diyebilirsiniz ki ama onlar beni kaybetmekten korkmuyor. Tamam, siz onları kaybedin. Siz onları kaybedin. Yani size saygısız davranan, size değersiz hissettiren insanları hayatınızda tuttuğunuz müddetçe hem onlara ben kendime değer vermiyorum ki seninle beraberim demiş oluyorsunuz. Hem de tam tersi olarak kendinize değersiz hissettirmeye devam ediyorsunuz. Şimdi bir de aksi durumlardan bahsetmek istiyorum. Mesela siz kendinize değer vermiyorsunuz ama, e, zeki, başarılı bir insansınız. Bu algı sizin gitgide enerjinizi emmeye başlar. Mesela bir kitap okursunuz. Okuduğunuz kitap üzerine sohbet edemezsiniz. Çünkü benim fikrimin ne önemi var ki? Eminim ki başka birileri düşünmüştür bunu. Bunu söylemeye gerek yok gibi. Aslında bir anlamda kendinize eziyet etmeye başlarsınız. Aksiyon almakta, hareket etmekte güçlük çekmeye başlarsınız. Bakın biz potansiyelimizi kullanırken eğer kendimize değer vermezsek potansiyelimizin çok azını kullanırız ve kendimizi bile fark edemeyebiliriz. Seanslarımda kullandığım çok sevdiğim bir kelime var. Diğerlerinin gözlerinden kurtulmak. Yani karşınızdaki kişinin zaten kafasının içine giremezsiniz. Fakat birilerinin sizi nasıl algıladığını düşünmekten vazgeçin ve Bazen birileri size saygı duymayabilir. Gerçekten size değersiz hissettirebilir. Ve bu kişiler sizi değersiz de buluyor olabilir. Psikolojik şiddet de uyguluyor olabilir. Bunu bilemeyiz. Fakat diğerlerinin algısında ben kimim? Buradan bir çıkın. Sizin kendi algınızda siz kimsiniz? Önce bir buna gelin ve bundan emin olduğunuz zaman zaten diğerlerinin algısı değişiyor. Ama siz size değer vermeyen insanların gözlerine ne kadar dikkat ederseniz onların gözleri sizin hayatınızda o kadar anlam kazanmaya başlar. Bu yüzden kendinize ve hayatınıza kendi gözlüklerinizle bakın. Bazen kişi o kadar değer görmek istiyor ki işte krallar, kraliçeler gibi yaşamak, bu tip bir muamele almak istiyor ve bu sefer en ufak minik negatif mesajlar da direkt burada oluyor. Yani iki uçlu duygular yaşıyor olabilirsiniz. Biz bunu ambivalans diyoruz. Eğer siz dediğim gibi aşırı değer görme ihtiyacındaysanız, aşırı bir değer görmek istiyorsanız bu durumda minik değersizlikler yaşadığınız zaman kendinizi bir uçta hissedebilirsiniz. Bu ikili duygu durumsa sizde kişiselleştirme ve alınganlık duygunuzun çok fazla olmasına neden olmaya başlar. Dış koşulların çok önemli olmadığını, aslında olaydan ibaret olduğunu söylemiştim. Ona anlam yükleyenin bizler olduğunu söylemiştim. Ve olay genellikle bizimle ilgili değildir. Genellikle karşı tarafla ilgilidir. Dışsal koşullarla ilgilidir. Biz bir olayı ne kadar kişiselleştirmezsek o kadar az etkileniriz. Eğer değersizlikle ilgili problemleriniz varsa kişiselleştirme ve alınganlık konularında zihninizin ne kadar zaman harcadığını fark etmenizi isterim. Eğer kendinize çok sert kriterler koyarsanız, yani değerli hissedebilmem için şunların şunların olması gerekiyor. Şuraya şuraya gelirsem, şu kadar para kazanırsam, şunları yaparsam değerli hissedeceğim gibi kriterler içerisine girerseniz onları gerçekleştirmeniz çok zor olur. Ve onları gerçekleştiremediğiniz için bu duyguyla savaşır durursunuz. Ki bunu yaşayanlar bilirler. Bir şekilde siz o hedefleri gerçekleştirdiğinizde de yine değersiz hissedersiniz. Şartlar kolay gitti, şansım vardı, bu yetmez, daha fazla, daha fazla. Kısacası aslında belki hayatta çok iyi yerlere gelebilirsiniz ama mutlu olamazsınız. Tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Kendinizi değerli hissetmenin yolu sadece kendi içinizden geçiyor. Ve siz kendinizi değerli hissettikçe diğer insanlar size hak ettiğiniz şekilde davranmaya başlayacaktır. Evet, buraya kadar izlediyseniz deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmanız, kendinizi değerli hissetme yolculuğunda neler yaşadınız, bunları anlatmanız beni çok mutlu eder. Ayrıca henüz hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Tüm videolarımda belirttiğim bir şey var. Yani bazen biz kafamızda bir şeyleri çözeriz. Ama uygulamaya geçmekte zorlanırız. Ee, Elif Hanım sen anlattın anlattın. Ben nasıl değerli hissedeceğim bilmiyorum. Tamam, ben kendimi değersiz hissettiğimi de fark ettim. Bu konuda haksız olabileceğimi de fark ettim ama nasıl yapacağım? Çabayla. Yani bir karar vereceksiniz. Gerekirse her gün ben bugün ne yaşadım, ne yaptım, hangi konularda kendimi değerli hissettim, neler yapabilirdim, hangi düşünce hatalarım vardı. Bunları takip ederek kendinize bir ay verirseniz, bir aylık zaman diliminin sonunda kendinizi gerçekten değerli hissetmeyi öğrenebilirsiniz. Fakat düzenli çaba, istikrarlı çaba şart. Evet, kendini değerli hissetmekle ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.